Zeytin beni yakalayamaz ki. Zeytin beni yakalayamaz ki. Ha?
Yakalarım, yakalarım. <laughs>
Çocuklar. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz öyle?
<laughs> Spor yapıyoruz anne.
Öyle spor mu olurmuş? Hop oraya hop buraya. Başım döndü vallahi.
Beni yakalayamaz ki.
Çok enerjimiz var Çıt Çıt teyze.
Madem öyle, hadi bir koşu tavan arasına gidin de benim oklavamı bulup getirin. Enerjiniz boşa gitmesin.
Tamam anne.
Ay, ay.
Oo, burası ne kadar karanlıkmış böyle. Ha.
Hmm, annemin oklavası nerede acaba?
Ha. Ha? Bak, burada mutfak malzemeleri var. Kesin bu kutunun içindedir.
Bakayım.
Lan bu değil, bu değil, bu da değil.
Aa, aa, aa.
Buldum, bu. Hadi inip oyun oynamaya devam edelim. Hoppa. <laughs>
Aa, aa, tamam. Ha? Vay canına. Bu da ne?
Ha?
Bir madalya.
Ha? Madalyama bakayım.
Üzerinde de babamın resmi var. Sence bu madalyayı nasıl kazanmış olabilir?
Hmm. Kesin bir spor dalındandır. Ödüllü sporcu Babişko. Harika. <laughs>
Demek ki babam başarılı bir sporcuymuş.
Hı hı.
Muhteşem.
Ve Babişko'dan yeni bir rekor. Bu rekoruyla Babişko birincilik kürsüsüne çıkıyor ve altın madalyayı alıyor.
<laughs> Sporcu olmaya karar verdim Zeytin. Bir sporu süper yapıp babam gibi ben de madalya alacağım.
Hı? Bu harika bir fikir Limon. Ben de senin antrenörün olurum.
Aa, tamam. Hangi sporu yapsam acaba?
Hmm. Bakalım bu konuda çok ama çok yetenekli misin?
Umarım öyleyimdir. At bakalım topu. Oy, ay, oy, oy.
<laughs> Gol!
Aa, aa.
Gol!
Ee, tamam, tenis olsun o zaman. Aa, aa.
Teniste kesin Çok iyisindir canım. Hı.
Ha? Ha? Ha?
<laughs>
Vurdum, vurdum, vurdum. Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Hop. Hop. Ay.
Aa, aa, aa.
Oy. Limon, istersen vazgeçelim.
Hayır, ben eminim. Kesinlikle çok iyi yaptığım bir spor dalı var. Sadece henüz hangisi olduğunu bilmiyorum.
Angard.
Hissediyorum. Bu sefer başaracağım sanki. Ha!
Bunu becerebileceğine eminim. Hem golf çok eğlenceli bir spor.
Bence de.
Hazır mısın?
Hazırım. Ha, aa, aa, aa.
Ha? Ha?
Gitti golf topum.
Kesin senin sporun bu Limon. Sırıkla atlama. Bak göreceksin. Kesin bu.
Emin misin?
Eminim.
Aa,
Hadi Limon, göster kendini.
aa, aa, aa,
Hadi hadi.
aa, aa, aa. Hmm.
Aa, Limon, ne oldu? Neden suratın asık tatlım?
Nasıl olmasın babişko? Senin gibi bir sporcunun kızıyım. Ama hiçbir sporu beceremiyorum.
Benim gibi mi? Sporcu mu? Ha?
Evet, sabah tavan arasında madalyanı gördüm.
<laughs> Baban o madalyayı bir spor dalından almadı ki Limoncum.
Peki neden aldı?
Şeyden, bir tür zeka oyunu diyelim.
Satrançtan mı?
Şey, evet, onun gibi bir şey işte.
Yazlıktaki tavla turnuvasını kazanmıştı baban. O gördüğün onun madalyası.
Ha.
<laughs> Hadi bakalım kemik. Hoppa! Evet, işte bu. Öğren de gel.
Sahi mi Babişko? Yani başarılı bir sporcu değil miydin?
E, tavla da bir nevi spor sayılır.
Hı hı.
Tamam, belki iyi bir sporcu değildim ama iyi bir tavlacıydım. Bileği az çalıştırmadım o turnuva için.
Sana uygun sporu buldum Limon. Boks.
Boks mu?
Hı?
Yok yok, biraz dinlenmek istiyorum.
<laughs>
Ve su balesi dalında altın madalya deniz kızı Limon'a gidiyor.
Aa, sen hala küvette misin Limon? Dünyanın suyunu harcıyorsun.
Hmm. Hı? Hı? Eyvah! Eyvah! Dünyanın suyunu bitirdim gerçekten. Hep benim yüzümden.
Aa, sular gitti. Babişko, boru tıkandı herhalde yine. Bir bakar mısın?
Hmm, tamam, bakarım.
Hadi ama, sular kesildi. Çabuk ol.
Ah!
Limon, yeni teleskopum geldi bak. Akşam ayı seyredeceğiz.
Babişko, dünyada su kalmamış, sen ay diyorsun. Benim gidip su bulmam lazım.
Hı?
Dünyayı kurtarmam lazım.
Hmm. Hı?
Sopanın ucu titrerse su var demekmiş. Hadi titre, titre. Hı? Hı, ı, a, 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 a? Hmm. A? Hey, bu sefer suyu bulduk galiba. Hı? Hı? A? A? Aa, köpek! Hı? Aa! Aa! Aa!
Aa, aa.
Aa! <laughs>
Limon, ne arıyorsun burada?
Gezegende su bitiyor Zeytin. Bilmem farkında mısın? Su arıyorum.
O zaman yürü gidiyoruz.
Aa, ah. Nereye gidiyoruz?
Aya, mesela su aramaya.
Hadi o zaman dünyayı kurtarmaya. Ay'a gidiyoruz.
Çok heyecanlı.
On, dokuz, sekiz, üç, iki, bir, kalkış!
Hmm. Hmm. Vay canına. Aşağısı çok ilginç. Hadi limon atla aşağı bakalım.
Ben niye atlıyormuşum? Korktun değil mi?
Hı? Ne korkacağım. Hadi birlikte atlayalım.
Ha? <laughs>
Hop, hop, hop. Ha. Hop. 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 <laughs> Ay.
Yuppi!
Hop. Hop.
Yaşasın!
Hoppa.
Bulduk, bulduk.
<laughs> Ay.
Suyu bulduk.
<laughs>
Ha?
Hayırdır?
Ee, şey...
Şey, biz e, öyle yani e, geziyorduk hani.
Şey, dünyada su bitti de burada su arıyorduk.
Hı hı hı.
Bitti.
Ha? Yani bize verecek hiç mi suyunuz yok?
Su yok ama bir çift lafım var.
Ha?
Harcarsan boşuna, yazıktır bu suya.
Hı?
Gelme sakın aya sonra aramaya.
Ha?
Aa, yağmur başladı. Ayda su varmış. Baksana.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Seller akıyor. Ha? Zeytin! Meteor yağmuruymuş bu. Koş!
Oh.
Ha? Ha?
Ay, ay.
Ha?
Oh, oh, oh.
Ha? Zeytin!
Kaç limon, kaç. Oh, oh, oh. Vay be, çok heyecanlıydı.
Hadi, hadi gidelim.
Hmm. Hop. Hop.
Aa!
Ay.
Aa!
Ehliyeti dünyadan mı aldın be? Görmeyeyim bir daha sizi buralarda.
Ne yaptım ki ben?
Zeytin! Ay, ay, aa! Aa!
Ne oluyor Çıt Çıt teyze? Limonu mu arıyorsun yoksa? Hı?
Aha, aha.
Limon! Limon! Su getirin! Hadi.
Hemen getiriyorum. Hop.
Su, suyu bulduk anne. Ayda su varmış, bak.
Suyu bulmuşmuş. Rüyanda bulmuşsun.
Ama, ama biz Ay'a gitmedik mi Zeytin? Sen söyle bari.
Ee, şey, e, kem, küm, e, şey.
Hı? Harcarsan boşuna, yazıktır bu suya. Gelme sakın aya, sonra aramaya.
Oo, Limon. Hadi kurulan da salona gel.
<laughs> Ve kahraman Limon dünyayı susuzluktan kurtardı. Bu şövalye nişanına hak kazandı.